Merhabalar efendim, ben Nurgül. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere vereceğim tarifim, işte bu diyeceğiniz salatalarda, haşlama sebzelerinin yanında, kızartma tavuk etinin yanına banıp banıp yiyeceğiniz harika bir sos tarifi arkadaşlar. Özellikle eğer e, dışarıda yiyorsanız Burger King, McDonald's, e, Kochlöffel gibi yerlerde yediğiniz salataların içerisindeki sos aynen tıpatıp arkadaşlar, aynı lezzette. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Artık bundan sonra salatalarınız daha bir lezzetli olacaktır. Biraz fazla yapabilirsiniz. Kavanoza koyup dolapta, buzdolabında yaklaşık üç dört gün boyunca saklayabilirsiniz. Ranch sos tarifi, bir diğer ismiyle salat dressing tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz: bir su bardak mayonez, iki yemek kaşık yoğurt, bir yemek kaşık oda sıcaklığında tereyağı, bir küçük tutam maydanoz, bir iki diş sarımsak, iki yemek kaşık süt, bir yemek kaşık limon suyu, yarım soğanın suyu, bir küçük tutam frenk soğanı, varsa bir küçük tutam dereotu, yoksa bir tatlı kaşık dereotu kurusu, tuz ve karabiber. Salat dressing sosumuzun yapılışı: mikser kabımızın içerisine yoğurdu, mayonezi, sarımsakları alalım. Şöyle bir çırpalım. Daha sonra hafif eritilmiş oda sıcaklığında olan tereyağımızı, biraz irice kıydığımız maydanoz, e, dereotu ve frenk soğanını, tuz ve baharatları ilave edelim.
Daha sonra mikserimizi çalıştıralım ve sosumuzu güzelce karıştıralım. Birbirine girsin bütün baharatlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Bu tarz videolarımın devamı için paylaştığım videolarıma yorum bırakırsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Evet, tüm malzemelerimizi mikserde karıştırdıktan sonra artık sosumuz hazırdır. İşte bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ölçüleri artırarak yapabilirsiniz. Bu şekilde kavanozlara koyup salatalarınızda sos olarak kullanabilirsiniz. Veya haşlama sebzelerinin yanına banıp banıp yiyebilirsiniz. Tavuğa da çok yakışıyor arkadaşlar. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Müptelası olacaksınız, emin olun. Çok lezzetli bir sos çünkü. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.